Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uygulamalarınızı nasıl kilitleyebilirsiniz onu göstereceğim. Oyunlar, uygulamalar, her şeyi kilitleyebiliyorsunuz. Şunu sileyim, göstereyim. Arkadaşlar, geliyorsunuz, Google'a giriyorsunuz ve AppLock APK indir diyorsunuz. APK. APK deyin ya da. Sonra APK Pure diye bir tane bir site var. Ona tıklayın. Sonra indire tıklayın. İndir. İndirilmesini bekleyeceksiniz. Zaten hızlıca indiriliyor. 13 MB. Arkadaşlar, sonra aç diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Yani sizden telefondan veya başka bir şeyden yapıyorsanız olmayabilir. Aç diyorsunuz. Sonra uygulamayı açmak için kilit bulun. Kilit densin. Mesela ben şöyle bir şey yapıyorum. Uygulamalarında böyle. Sonra kabul et ve başlat diyorsunuz. Sonra orada izin vermek için sonra kilitlemek istediğiniz bir şey tıklıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Sonra izin veriyorsunuz. Bir tane daha izin vereceksiniz. Onu da izin veriyorsunuz. Ve oldu. Kilitlediniz. Yani bu kadardı. Çok kolay. Böyle kilitleyebiliyorsunuz. Ayarlar kilitlenmesin. Ya da boş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Gösterdiğim gibi hızlıca kolayca kilitleyebiliyorsunuz. Görüşürüz.